Merhabalar canım öğrencilerim. Dün tatil olduğu için dünkü Türkçe dersini bugün yapacağız ve cümle metin bilgisi etkinliklerindeyiz. Birkaç etkinliğimiz var, onları yapacağız birlikte. İlk etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerle ilgili sorulan sorulara cevaplar yazalım diyor. Şimdi bir cümle veriyor ve onunla ilgili farklı farklı sorular var. Onları cevaplayacağız. Kardeşim yirmi üç Nisan'da şiir okudu. İlk cümlemiz bu. Şimdi kardeşim yirmi üç Nisan'da şiir okudu. Burada bir kişi var. O kişi kim? Kardeşi. Kim okudu? Kardeşim yazacağız buraya o zaman. Kardeşim okudu. Kim okudu demiş. Kim yerine kardeşim yazdık. Okuduyu da direkt yazdık yine. Ne zaman okudu? Ne zaman okumuş? yirmi üç Nisan'da okumuş. Ne zamanın yerine yirmi üç Nisan yazıyorum. Nisan'da ve okuduyu da aynen yazıyorum. yirmi üç Nisan'da deyip bırakmıyorum. Cümleyi tamamlıyorum. Ne okudu diyor. Kardeşim yirmi üç Nisan'da şiir okudu. Ne yerine şiir yazıyorum. Ne olduğunu yazıyorum yani. Daha sonra okuduyu da yine aynen yazıyorum. Evet. Sorulan sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mesela burada annem yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti demiş. Kim gitti yerine kimi yazacağız? Annem yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti. Kim gitmiş? Annem gitmiş. Sadece annemi yazıyoruz. Annem yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti yazmıyoruz buraya. Kim olduğunu sormuş sadece. Cümlenin hepsini sormamış. Sadece kimin gittiğini sormuş. O yüzden annem diyoruz. Ve gittiği de direkt geçiriyoruz buraya. Niçin gitti? Neden gitti diyor. Bu sefer de neden gittiğine bakacağız. Annesi gitmiş tamam ama neden gitmiş? Yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti. Neden gitmiş? Niçin? Yemek yapmak için. Yemek yapmak için gitti diyorum. Yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti demiyorum. Sadece niçini yanıtlayan kısmı söylüyorum. Yemek yapmak için gitti. Yemek yapmak için gitti. Nasıl gitti? Şimdi de nasıl gittiğine bakıyoruz. Annem yemek yapmak için hızlıca mutfağa gitti. Hızlıca gitti diyoruz. Nasıl gitmiş? Hızlı bir şekilde. Hızlıca gitti.
Evet, diğer cümlemize geçelim. Cumartesi günü pazardan üç kilo domates aldık. Ne aldık? Ne aldığını soruyor. Ne zaman aldığını, ne zaman aldın demiyor. Nereden aldın demiyor. Ne aldın diyor. O zaman ben ne zaman olduğunu yazmıyorum. Yani cumartesi yazmıyorum. Pazarı yazmıyorum neresi olduğunu. Sadece ne aldığımı yazıyorum. Domates aldık diyorum. Ne zaman aldık? Şimdi buraya zamanını yazıyorum. Cumartesi günü aldık. Burada da ne aldığımızı sormamış. O yüzden ne aldığımızı yazmıyoruz. Sadece ne zaman aldığımızı yazıyoruz. Cumartesi günü ve cümle tamamlansın diye de son kelimeyi de yazıyoruz. Aldık. Ne kadar aldık? Cumartesi günü al, ne kadarın cevabı değil. Pazardan ne kadarın cevabı değil. üç kilo ne kadarın cevabı. Ne kadar aldık? Bir sayı belirtmesi lazım. üç kilo aldık diyorum. üç kilo aldık. Evet. Şimdi burada da bir metinimiz var. Metin etkinliklerindeyiz. Bu metne yöneltilen soruları cevaplayacağız. Okuyorum. Leylekler. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa. Biz köyde yaşıyoruz. Leylekler ilkbaharda köyümüze gelir. Dedem onlara yuva yapar. Bazı yaramaz çocuklar leyleklere taş atarlar. Çocuklar onlara taş attığı için leylekler çok üzülür. Leyleklerin çok uzun bacakları var. Onlar kurbağa, solucan, hatta yılan bile yerler. Evet, ne diyorduk? Metinlere göre soru cevaplamada önemli olan metni anlayarak okumamızdı ve sorulara doğru yanıt vermemizdi. Bu şekilde doğru yanıt verebilirdik. Ben cevapları şıklı bir şekilde yaptım. Teste de alışın diye. Şimdi burada ne diyor? Şuradaki notları da buradaki soruları da okumayı unutmuyoruz metinlerde. bir, iki, üç ve dördüncü soruları metne göre cevaplayalım diyor. Burada kaç soru var? beş soru var. Biz bunu sadece bir, iki, üç ve dördünü bu metine göre cevaplayacağız. Yani beşinci sorunun metinle bir alakası yok. beşinci soru kendi bilgilerimizle cevaplayacağımız bir soru. Evet, ilk soruyla başlıyorum. Leylekler köye ne zaman gelirler? Ne zaman geliyorlardı? Metni anladıysak zaten aklımızda da kaldıysa bu soruyu çok kolay cevaplayabiliriz. Dönüp nerede yazıyordu falan diye bakmamıza gerek yok. Ama ben göstereyim. Leylekler ilkbaharda köyümüze gelir demiş. O zaman ben buradan A şıkkını işaretliyorum. Mustafa nerede yaşıyormuş? Mustafa nerede yaşıyordu? Köyde yaşıyordu. B şıkkını işaretliyorum.
Leyleklerin bacakları nasıldır? A kısa, B tombul, C uzun. Leylekler nasıl hayvanlar arkadaşlar? Uzun bacaklı hayvanlar. C uzunu işaretliyorum. Leylekler aşağıdakilerden hangisini yemez? Kurbağa, ayı, yılan. Şimdi burada ne diyordu? Onlar kurbağa, solucan, hatta yılan bile yerler. Kurbağa yiyorlarmış, yılan yiyorlarmış ama ayı yiyemezler. Zaten leylekler ayılardan çok küçük arkadaşlar. Yiyemezler. Evet, dört sorumuzu metine göre cevapladık. Son sorumuz da metinden bağımsız bir soru. Bizim bilgimize dayalı bir soru. Alfabemizde kaç harf vardır? A yirmi dokuz, B yirmi sekiz, C yirmi yedi. Alfabemizde kaç harf vardı arkadaşlar? sekiz tane ünlü, yirmi bir tane ünsüz olmak üzere toplamda yirmi dokuz harf vardı arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi etkinliğimizde. Şimdi ödevlerinize geçiyorum. İlk ödeviniz benim ilk yaptığım etkinlik gibi cümle bilgisi. Bunları fotoğraf olarak atacağım. İkinci ödevinizde bir metin. Metne göre ne demiş? bir, iki, üç ve dördüncü soruları cevaplayın. beşinci soru yine sizin bilginize dayalı bir soru. Ödevleriniz de bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.